Evlat annenin eseri, toplumumuzda, geleneğimizde. Erkeğin rolü şu. Bunu kendimden bilerek söylüyorum. 20'sine kadar anasının eline bakan, 20'sinden sonra karısının eline bakan bir zavallıdır erkek bizde. Onlar himmetini eksik etse, onlar dik durmasa, bu cefayı çekmeseler hiçbir şeyi konuşamayız bile. Bugün karşınızda bulunuyorsam, bir takım hizmetleri nasip olduysa bu iki kadının eseridir. Anam ve eşim Anamın okuma yazması yoktur, eşim ilkokul mezunudur. Ama nedir? Ben okula gidiyorum, anam benimle beraber okuyor. Okuma yazma bilmediğini üçüncü sınıfa geldiğimde fark ettim. Bana hiç hissettirmeden ailem benimle beraber ders çalışıyor, beni götürüyor. Öğretmenim gibi ilgileniyor. 10-11 yaşımda yatılı okula gidiyorum. Ağlıyorum. Uzak geliyor bana. Ana ben vazgeçeceğim, gelip burada okuyacağım diyorum. Rezil olmadan vezir olunmaz oğlum diyor. Anamın okuma yazma bile bilmemesine rağmen bu medeniyetten tahsil ettiği bir hikmettir. Rezil olmadan vezir olunmaz ve ben çileye katlanıyorum. Rahim insanın doğduğu yer Allahu Teala'nın bir ismidir bu kelime değil mi efendim? Kime ne vesileyle veriliyor? Lütfen dikkat yani. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sen orada dünyaya geliyorsun. Orada gördüğün muameleye bak. Devamlı çile anne için. Senin için ise sıfır risk, Ekmek elden, su güldü. <laughs> ben bugüne kadar annelikten daha zor bir iş yapan insan görmedim. Gören varsa söylesin. İnsafsız alacaklı gibidir çocuk. Ana rahmine düştüğünden itibaren başlar anasını kusturmayı ömrü boyunca kusturur. Onun o kahrını çeken kim? Ana. E şimdi yerine ne koyuyorsun? Onu başka bir yere sevk edince ana okulu. Ana okulunda ana yok, huzur evinde huzur yok. Eğer insanoğlunda meleğin bir timsalini görmek istiyorsanız anneden başka bir örnek gösteremezsiniz. Merhametin ne olduğunu, şefkatin ne olduğunu insan burada tanıyor, görüyor. Nasıl bir şey anne? Çocuklar üçer beşer yaşındayken birer elinden tutuyor, benim annem benim annem diye çekiştiriyor. Onlar 30'ar yaşına gelip anne 60-70 yaşına gelince de senin annen senin annen diye itiyor. O baksın diye. Bunu da anne biliyor. Bilir. Yani evlat o şefkati gösterecek değil. Ama tamamen karşılıksız hiçbir şey beklemeden sadece Cenab-ı Hakk'ın rahmet sıfatının insandaki muhteşem tecelligahı anne bize Allah'ın rahmetini de hatırlatmak bakımından muazzam bir muallimdir aslında. Yerine hiçbir şey koyamazsınız. Hiçbir profesyonel yardım onu tarif edemez. Yani ona bile yaklaşamaz. Annelik gözden düşüyor sanki. Evde olmak sanki pek övünülecek bir şey değilmiş gibi. Hayır, hayır hayır hayır. Bu büyük hata olur. Allah göstermesin. Yapabileceği hiçbir iş bundan daha önemli değil. Beşiği sallayan dünyayı sallar. Genç bir kaymakam dostum Vali Bey'in yanında bizim hanım çalışmıyor dedi. Vali Bey'in yanında bozmak doğru olmaz ama niyetinde bozmak değil zaten. Hanımı ev hanımı ya yani, onu demek istiyor anladım. Ben üç çocuğu da var. Bu gömleği kim ütüledi dedim hanım dedi. Kahvaltı kim hazırladı hanım. Çocuklara kim baktı hanım. Çamaşırlar kim yıkadı hanım. Ve çalışmıyor öyle mi? Allah daş adamı. Ne diyeyim hocam dedi ev hanım. Annelik yapıyor diyeceksin. Ve diyeceksin ki dünyadaki en ağır işi yapıyor ayağının altında cennet olan insan hakkında ileri geri konuşulmaz. <laughs> yani karşısında el pençe divan durulur. Onun duası istenir, onun rızası kazanılmaya çalışılır, gönlü okşanır, Hı -hı. öyle olmalıdır. Şunu söylemek lazım. Cennet annelerin ayağı altındadır. Kadınların değil, erkeklerin değil, babaların değil. Annelerin ayağı altında. Hı -hı. Babanın rolü nedir? Problem olmasın yeter. <laughs> Bu bir. İkincisi bir babanın evladına yapabileceği en büyük iyilik anasına iyi davranmaktır. Onu el üstünde tut, baş tacir olduğunu bildir, hissettir. O anne o moralle Allah'ın izniyle dağları yüklenir, hiç de yüksünmez, götürür. Zerreden küreye, molekülden galaksiye her yeri ibret dolu ama bakmadan geçersin, kaybeden de sen olursun. İbretle bak. Bir tohumdan neler zuhure geliyor, bir damla su neyi ifade ediyor, Allah-u Teâlâ'nın kudretini seyret. Çünkü cihan ara, cihan içindedir arayı bilmezler. O mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler. Cenab-ı Hakk'ın kudretini bütün eserlerinde görebilirsin. Fakat insan genellikle balık gibidir. Denize girer de denizi bilmez. <laughs>